Evet. Hadi bakalım sofraya.
Vallahi ellerimize sağlık. Harika oldu.
Çok güzel oldu.
Feraye hediye aldın mı?
Aldım abla, aldım. Zeynep nerede?
Nazire'ye bir saat sonra gelirim demiş.
Allah Allah. Ya yılbaşı günü nereye gitmiş olabilir ki? Yoksa Feraye bir şey söylemiş olmasın? Dur bir arayalım biz onu.
Yok yok, telefonunu kaybetmiş.
Kaybetmiş mi? Allah Allah.
Bülent, Naciye abla hadi sofraya.
Hadi gel.
Anne ben çok acıktım ya.
Al kızım şunlardan bir şeyler ye orada.
Oo.
Oho.
Hadi bakalım.
Ho ho ho! Ben Noel Baba. Nazire abla, kapıdaki geyiklerimde yemek var ha. Onlar bekliyor orada.
Sevgili Noel Baba, olmaz sofrada bu sakalla. Geyiklerin beklesin dışarıda, sen otur gel yanı başıma. Hadi bakalım.
Aa, Nazire abla, Melis nerede?
Odasındadır. Seslenivereyim mi hemen?
Hayır sen dur. Bülent, kızını merak etmiyor musun?
Anlamadım.
Melis, nerede merak etmiyor musun hiç?
Ha, e, ben bir bakayım odasına.
Üf, ya vallahi bir ağız tadıyla yemek yiyemiyoruz ya. Yok neredeler, yok telefonları cevap vermiyor. Ya arkadaşlarıyla bir yere gitmişlerdir, gelir. Yani ne var bunda onu anlamadım.
İyi de insan bir haber vermez mi?
İyi de insan bir haber vermez.
Halacığım, artık yılbaşı diye bir güzellik yaparsın ha.
Ne güzelliğiymiş o. Gene oyun için para mı verirsin? Şuradan. Allah Allah.
Zeynep ortada yok, farkında mısın?
Evet, Bülent gönderdi herhalde. Kız da bir şey demeden gitti.
Ay hadi inşallah.
Şişt, tam zamanı. Feraye'nin hediyesini versene.
Ben hemen geliyorum.
Efendim Didem. Ne? Bülent böyle bir şey yapmış olamaz. Olamaz.
İyi akşamlar.
Zeynep, neredesin kızım?
Okuldan arkadaşlarla görüştük de.
E hadi geç otur sofraya.
Sağ olun, aç değilim ben.
Kuzum, gel sen de bir şeyler ye.
Aç değilim Nazire abla, sağ ol. Müsaadenizle.
O zaman sayıyoruz. Beş.
Dört!
Üç, iki, bir.
Canım benim.
Mutlu yıllar babacığım.
Canım oğlum. İyi seneler Nazire Hanım.
Bu yıla yeni bir kararla giriyorum Bülent.
Neymiş o?
Didem aradı. Davayı geri çekmişsin. Sen Zeynep'i seçtin. Ben de evlatlarımı seçiyorum. Kutlu yıllar Bülent. Senden boşanıyorum.